Yepyeni bir Antörel videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz bu desteğiyle oynayacağız. Geçen sezon bir video yapmıştım. Oyunun en saygı duyulan yetenek destesi diye. Ve yorumlarda gördüm ki bu desteğe aslında hiç saygı duyulmuyormuş ki çoğunlukla bunun yetenek destesi olmadığını düşünüyor. Aslında 2-6 binici destesi eskiden beri bilinen bir yetenek destesiydi ama ondan sonra herhalde insanlar nefret etmeye başlamış diyelim. Ve uzun zamandır oynamadığımız için bu desteğiyle oynayacağız. Umarım böyle feci rakipler gelmez de golemdir bilmem nedir işte mega şövalyedir gibi güzel eşleşmeler alırız derken adamın flamasında PK var hocam. Böyle bir bol şans diyelim. Doğrudan biniciyle çıkamıyoruz. Belki sonrasında sıkıntı olur diye de. Domuz binicisini atalım. Kale zaten buz golemini görecek. Binicinin vurabilme ihtimalini düşünmüyorum derken PK nedir hocam? Yani ilk gelen adam karşım. Ne bravosu? Tamam kardeşim çok iyisin. Tamam çok iyi savunma yaptın. PK attım biniciye tamam. Uzatma ya. Umarım boşluk tarzı bir şey bari yoktur. Şöyle bir silahşör atalım. Tamam buna buz ruhu atsak yeterli ya. Şu yavaş kartı geri geri çekeyim de görsün. Evet şimdi bravo de. Diyor adam bu arada. Evet. Adamda gram şey yokmuş. Egoistik kibir. Oros neyse. Şöyle bir domuz binicisiyle çıkıyorum. Videoya beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Beğeni çok önemli. Bol şans diyor. Teşekkürler diyeyim bilmiyorum. Salakla salak olacaksın aslında. Hiç bunlara karşı zeki gibi davranmaya gerek yok. Tamam şöyle bir alev topumuzu atalım. Bir de tomruk yapalım. Zaten PK destesi oynadığı için beni cezalandıramaz çok iksir harcadığımda. Susar mısın soytarı? Tamam. Bak ismini okuyup seni burada rezil etmiyorum. Sus. Evet. Biz de ağzınızı açan prenses emojisi. Adam hiç susmuyor. Çok rahatsız ediyor bunun attığı emojiler beni ya. Hayır emojileri kapattığımda da seyirciden küfür yiyorum. Emojileri aç diye. O da ayrı bir. Evet. Ama böyle piçe de nasıl dayanacağım bir yerde. Tamam silah şöyle çıkalım arkadan. <laughs> Amını neyse. Evet. Adam heyecanlı galiba. Şöyle bir buz ruhu artı bir domuz bincisi yapalım. Şöyle bir top da atalım orada. Hemen bir iskelet. Ya bu topa gelmiyor mu bu amına koyduğumun balonu gerçekten? Bir alev topu. İkinciyi vurmadan yetişebildim mi? Ulan yavru ejderha bile burada topu görüyor da bu balon buradan nasıl görmüyor be kardeşim ya? Hayır adam zaten hasar vermeden sürekli emoji atıyordu. Şu an bunu susturamayız ha. Eyvah eyvah. Tamam şuradan bir atağa çıkacağımızı düşünsün. Belki bir fırın da atar ortadan. Tamam basalım. Domuz bincisi artı bilmem ne falan filan. Şuradan fırın gelecek. Tomruğu oraya attım bile. Hiç neden düşündüğüm gibi. Bu adamın refleksleri yavaş diye ben sıkıntıya düşüyorum ha. Binici. Evet güzel de vurdu yani. Bir iskelet atalım. Şöyle bir silahşör. Savunma yaparsa balon atamayabilir diyecektim de. Evet. Bir domuz bincisi atalım. Bir top atalım şöyle. Bir buz ruhu. İkinci bir silahşör. Evet. Gerçekten inanılmaz bir savunma. Balon geldi vurdu. Ya şimdi kötü de oynamadık bence beyler. Ne diyeyim?
Abi hem fırın hem PK'sı var. Geçemiyorum ki sen onu. O vereceğim o ağzı. Vereceğim. Hiç şey yapma. Evet. Hayır, o çocuğu yendiği için emoji de atamıyor. Çok kötü başladık videoya. Ama motivasyonumuzu kaybetmeyelim ya. Bir maç kaybetmekle ne oldu yani? Direkt ikinci rakibi bulup ondan acımızı çıkartırız inşallah. Çıkartamazsak rezillik artık çünkü. İlk maçı yenildik, ikinci maçı yenilmememiz lazım. Normalde yenildiğim maçları çıkartıyordum böyle. Ondan sonra gördüm ya neden çıkartıyorum, biz yenilmeni daha çok seviyoruz diye. Sonra bir sorguladım, ulan dedim benim yenilmemi neden daha çok seviyorlar acaba? Ondan sonra videoyu izleyince anladım neden sevdiğinizi. Şöyle silah şöyle çıkalım arkadan. Bu arada bir de arkadaşlar siz böyle sürekli kız tavlama taktiği falan istiyorsunuz. Ben de gaza gelip gelip veriyorum da. Ben bu konularda çok iyi değilim ha. Benim dediğim gibi anlatmıştım bunu soru cevap videosunda. Son manitada evli çıktıydı zaten. Yani çok güvenmeyin gene de. Öyle söyleyeyim. Binici bir tane daha vuracak gibi. Topu bilerek şöyle atacağım. Yeterli olur diye tahmin ediyorum. Buz golemiyle şöyle güzelce oynayalım. Buz golemiyle silahşörü de sola ittirdik aynı zamanda, o güzel oldu. Topu görecek orada, pek bir sıkıntı yok. Kuleye bir tane vurmazsın değil mi o canlı? Evet, güzel. Top bile ölmedi, gerçekten süper. İlk savunmamız gayet umut veriyor aslında. Silahşörü şu tarafa atalım. Lan okları var ya, bir saniye daha erken atsa herif elimize verecekmiş be. Ya da biz iskeletleri biraz daha sola atsaydık elimize verecekmiş. Şimdi biz 2-6 oynuyoruz. Silahşör ne olur öne geçme. Binici daha önde şiddetli olur bizim için. Evet. Güzel. Şöyle mini Pekka'ya da gelecek şekilde bir tomruk attım. Çok güzel. Silahşör süper bir karsın. Ben senin avradına dürbününe bakmayacağım bugün çünkü videodayım. 2100'e kadar düşürdük ama adam da bir yerde bizi yakalarsa perişan edebilecek bir desteğe sahip. Orada okları bile tuttursa şu an sol kulenin yarısından çoğunu vermiştik mesela. Para birimi koymuş ismini amına koydum. Frank 85. Neyse. Bakalım bir atak gelecek mi? Silah şöyle çıkalım. Olmadı bu taraftan oynayabileceğimizi düşünüyorum. Şöyle bir buz ruhu. Güzel. Bir domuz binicisi. Tamam, şöyle bir de top. Topu ikinciye de çevireceğim için rahatım aslında. Güzel. Soldan sağlam da bir hasar verdim aslında. Tamam. Şöyle bir ilk buz ruhu. Bir iskelet arkaya doğru atalım bilerek tahmin etmesin. Şimdi mini Pekka kesin gelecek. O yüzden tomruk atalım ki bir tane vuruşumuz garanti olsun orada. Güzel. Evet, bir tane vuruş nerede bir tane? Evet, neyse. Alev topu da döndürürüm bu saatten sonra bu arada. Çok bir olayı yok benim için de. Hemen bir iskelet artı şöyle bir domuz binicisi. Silahşör ikinciyi de atalım. Güzel bir savunma olsun. Evet, dev iskeleti hemen erittik bile. Bu neden yemin ettiniz bugün kaleye vurmamaya? Alev topunu o zaman dönmeye mi başlasak acaba? Çünkü Tamam, bir domuz binicisi. Bir alev topu. Hayır, bu seferki hata bilmiyorum nasıl savunacağım. Hemen şöyle bir top da atayım. Güzel oldu bu. <laughs> Evet, pardon, özür diliyorum. Şöyle bir tomruk. Güzel, o vurmaz bile. 239 alev topu vuruyor musun? Vuruyorsun tabii. İyi oyundu diyelim ya. Frank 85. Gerçi bu isme iyi oyun demek küfür gibi. Şöyle emoji atalım. İyi oyunduyu da aslında güzel anlamda kullanmıyorum ama insanlar öyle zannediyor. Ben yendim çünkü benim için iyi oyun tabii ki. Frank 85 için oyun iyi olabilir mi? Adam zaten yenilmiş. Evet arkadaşlar, ilk başlangıcımız güzel olmasa da gerçi adamın oynadığı desteğe bak. Fırını geçebilecek bir kart yok. Hadi depremle falan oynuyorsak bir ihtimalle. PK'yı zaten tuttursa yetiyor. İkinci adamda da mini PK var. Yani işte Supercell ekibine sövsem de adamlar oh oh diyor zaten ben küfrettikçe. Yani artık sövesim de gelmiyor. Adamlar zevk alıyor bu durumdan. Japon geldi. Şimdi buna inşallah yenilmeyiz. Bırak 2-6 destesi benim çok alışık olduğum bir deste de değil. Acemiyim biraz. Şöyle bol şans deyip başlayalım. Hay aksi, elim çarptı. Şöyle bir domuz binicimizi atalım. Kasırga var gibi hissettim iple de. Neden bilmiyorum. Japon olunca genelde anti oluyor ya. Yokmuş lan orospu çocuğu senin. Siz gerçekten küfür hak ediyorsunuz ama. Hissediyorum artık. Hissediyorum. Bir buz golemi de atalım. Çünkü bizim topu pek siklemedi orada. Gerçi biz yanlış atmışız amına koyayım. Topa bak, solda duruyor. Neyse, hiç sinirlenmeye gerek yok. Adam gibi oynayalım. Adam gibi oynarsak yenebilme ihtimalimiz var en azından. Ama kasırga ne arıyor sende be ne diye de sormak istiyorum bir yandan. Sormayayım. Sormayayım. Sorarsam moralim bozuluyor. Bombacı, bende de çalışan bir kart olduğun için sana sövmüyorum. Şöyle bir tomruğu boşa atacağız. Ondan sonra buz golemi. Silahşörle hiçbir şey de yapamıyoruz ya. İkinci silahşörle çıkalım. Çok güzel. Yani dön artık be buz golemi. Kasırgayla biniciyi çekmesin diye bir tarafımı vermediğim kaldı be kardeşim ya. Hadi ama. Bu arada çok güzel oynadım orayı. <clears throat> Topla şöyle çekelim. Buraya kadar geliyor mu bu? Belki gelmez, rezilliğe gerek yok videoda. Hemen bir tomruk. Bombacı ne olur görme be kardeşim. Ne olur görme. Görme. Sabır. Yıldırım tarzı bir şey yoksa savunduk. Güzel. Savunmaya bak. Hey yavrum hey, ne oynadım. Video başında da golem gelmez inşallah dedim. Adam golem bir de kasırga oynuyor. Şimdi golemi savunmak ayrı bela, kasırgayı durdurmak da ayrı bela. Bir de öyle bir problem. Buz golemiyle önden çıkalım. Evrimli kafesi kullanırsa buz golemini çeksin ama kasırgayı bir şekilde bu... Evet. Gerçekten müthiş. <clears throat> Şöyle bir topumuzu atalım. Bir buz ruhu. Güzel. Silahşör iki tane çeviririz. Şöyle hemen bir atağa çıkalım. Kafes atarsa önden kıralım kafesi. Ondan sonra atağımıza devam edelim. Yapma be. Alev topunu atacağım. Tamam. Şöyle buz golemini tekrar atalım. Güzel. Kırıl artık. Güzel. Eyvah eyvah. Şuraya sadece top. Bir buz golemi. Silahşörü böyle bu taraftan atalım. Bu sefer tutamadık herhalde. İskelet de yeterli olmayacak çünkü bombacısı var. Ama sövmemek için çok zor tutuyorum kendimi. Orospu çocuğu Japon'da ne bu eşleşme be kardeşim ya. Ne bu eşleşme? Amına koydum onun goleminin. Böyle eşleşme atılır mı lan? Arkadaşlar bakın yorumlarda da görüyorum böyle saçma sapan. Abi seni izleyince oyunu indirdim diye. Bu anasını siktimin oyununu beni izleyince nasıl indiriyorsunuz kardeşim? Ben mutlu muyum sizce bu oyunu oynarken? Öyle mi gözüküyor bu videolarda? Ben anlamıyorum ki. Evet arkadaşlar, diğer bir rakibimiz olan Jake isimli Mekkeli Müşri'yi de bulduk. Şöyle bol şans diyelim. Gayet sakinim, bir yarım saat falan ara verdim video dışında. Şöyle bir domuz binicisi. Hemen bir topumuzu atalım biz de. Evet. Bir ara şöyle kaleye yakın bir köstebek atmıştım. Binici böyle buraya gelecek gibi kuleme vurduktan sonra artık bir şeyi atarken yarım saat düşünüyorum. Doğru mu atıyorum, yanlış mı atıyorum diye ama zaten oyunun istediği olduğu için çok fazla düşünmeye tabii gerek yok. Şimdi bu taraftan gelecek gibi hemen bir top atalım. Neden o taraftan gelmiyorsun şerefsiz? Neyse. Mantıksız bir şey de yapmadı aslında da. Ulan bizde kasırga olsa mesela ne kadar şu an güzel bir eşleşme alırdık. Bir tane iskelet domalttı değil mi buz golemini? Kaleye bari hasar vur bakayım. Yok. Bilerek nerede öldü? İşte alev topunu şu şekilde attığımızda belki topa da vururuz adamın atış şekline göre ama insan güvenip de böyle bir hamle de yapamıyor. Daha erken yapmamız için. Şöyle bir iskelet miskelet atalım. Bu arada adam anti de diyemeyiz şu an. Aynı desteği oynuyoruz ya. Bilerek bu taraftan atıyorum. Bu soldan gelip duruyor zaten. Silahşörle beraber bir alev topu atmasın derken nedir bu böyle? Biniciyle çıksam da topla savunma yapacak. Buz golemi falan bir şeyler atacağız şu anda bakalım. Bir alev topu atarız. Kaleye yakın bir tahmin yapacağım.
Yani şöyle atacaktım da gene atabiliriz ya. Hadi buz ruhu bağırıyorsun ama evet. Bir şey demiyorum. Hasar olarak öndeyiz ama herif roket 3x'te falan çok roket çevirecek mesela. Ona ne yapacağız? Bir iskeletle savunma yapalım. Evet, ben oynamayı biliyorum demek istiyor piçin evladı. Çok ayar oldum şu an. Topu bir tık önden atıyorum. Gerçi roketle bir tahmin yapsa bile zaten 6 iksir verdikten sonra bir şey yapamaz oradan da. Evet, topu biz hep bildiğimiz pozisyonda atalım ya. Zaten roketle beraber, kuleyle beraber de hasar veremiyor. Topa aynı zamanda. Evet, Türkçe'ye bak amına koyayım. Orada bir şok yaşadık adeta hep birlikte. Bir buz ruhuyla çıkalım. Buz golemi atalım. Belki buna da roket atası tutar ipnenin. Tamam, şöyle bir... Yok, bu sefer tahmin yapmayacağım. Doğrudan kaleye vuralım. Gerçi hep aynı pozisyona atıyor bu da. Ulan az önceden daha biraz tecrübe be kardeşim ya. Tamam, şöyle kuleye de birazcık hasar verelim. Zaten bunlar önemli şu anda. Güzel. Bir buz ruhu. Tamam, şöyle bir top. Güzel. Müthiş bir savunma. Tamam. Bir tomruk. Tamam, şöyle bir buz ruhu. Hemen top. Biz de bir hata çıkalım tekrardan. Yok ya. Hiç istediğim gibi olmadı. Gerçi hasar olarak hala da öndeymişiz de. Tamam, bir topumuzu kuralım gene. Bu sefer silahşörü bu tarafa doğru atalım. Güzel, sıkıntı yok. Bir tomruk atmazsak bir tane vuracak. Çok güzel. Tamam, şöyle bir buz ruhu. Oradan bir atağa çıkmasını istemiyorum ama hiç de siklemiyorsun sen benim neyi isteyip istemediğimi sanki ya. Tamam, şöyle bir tomruk kesinlikle işe yarayacak. <laughs> Ne oldu orospu çocuğu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu amın evladı? Ne oldu? <laughs> Değil mi? Değil mi? Değil mi? Takipçiler beni deli zannetmesin diye daha fazla bir şey demiyorum. Hani daha fazla bir şey demiyorum. Sinirden oluyor bunlar. Orospu çocuğuna bak, ne gülüyorsun? Adam bir tane tomruk tahmini yaptı diye zaten iskelet oynuyorum. Silahşöre iskeletten başka atacak kartım yok. Hani bir buz golemi atabiliriz. Tomruk tahmini yaptı diye adama saygı duyuyoruz. Adam biz tahmin yapınca gülücük atıyor. Amına kodumun J2 seni. İsme bak. Puh şerefsiz. Evet arkadaşlar, dün kısa bir video atmıştık. En azından bugün 20 dakikaya yakın bir video olsun diye tekrar bir maça girelim. Normalde çıkacaktım. Acayip kafa gidiyor yani bu destelerle bu tarz eşleşmeler aldığımız zaman ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir buz golemiyle çıkalım. Bir domuz bincisi. Yani kasırga ihtimaline karşı buz golemini önde attık ama zaten gebermek üzeredir. Savunmayı da farklı türlü yapacak. Evet. Ne güzel ana kuleyi açıyorsun öyle. Gerçekten. Bizimkinin farkında mısınız bilmiyorum ama içinden geliyor zaten ana kuleyi açmak. Hani böyle içten yapıyor yani. Evet evet. Tamam, şöyle bir buz ruhu artı silahşör. Şöyle bir buz golemini çeksin balıkçı. Biz savunmamızı kuralım. Güzel. Büyük bir hasar da yemeyeceğiz.
İyi bir savunma yaptık. Bir buz ruhu atalım. Çekerse çünkü bombaya patlayacak bizim eleman. Ah be, şuradan binici yetişse çok tatlı olabilirdi aslında ama. Güzel, iksir harcaması daha iyi en azından. Silahşörle mi açtıralım? Silahşörde bu tarz şeylerde harcamak istemiyorum ama bazen de mecbur kal... Çok sevesim geliyor. Biz şöyle bir hata çıkalım bir yandan. Bir domuz binicisi atalım. Bu tarafta sadece bu elemana güveniyorum gerçekten. Yapacak bir şey yok. Güzel. Şimdi evrimli iskeletlerle güzel bir savunma yaptık ama bu sefer kraliyet deviyle geldiğinde ne yapacağız bilmiyorum. Şöyle bir tomruk atalım. Bir buz ruhu. Tamam, güzel. Şöyle bir yapabileceğimiz kadar bir şeyler yapalım. Bir daha don. İskeletler boka gitti orada. Yapacak bir şey yok. Bir de tomruk. Güzel savunduk be gene de. Evrimli buz ruhu bile yetti orayı savunmamıza. Balıkçı hocanla zaten vurmaz. O yüzden bir şey atmamıza gerek yok. Sağdan hasar olarak öndeyiz. Umarım hasarda üstünlüğümüzü devam ettirebiliriz. Bunu attığım gibi balıkçı atıyor. Şöyle bir buz ruhu atalım. Belki balıkçıyı erken kullanmak isteyebilir. Tamam, bununla ana kuleyi aşıralım bu elemanı. Güzel. Şimdi şu anlık sadece bir silahşör atalım. Sen geber lütfen. Gel gel. Çok da güçlü bir kart gibi görme kendini. Hadi bakalım. Güzel. Bir buz ruhu. Şöyle bir buz golemi atalım. Avcı bunu takip edecek. Dönüp kaleye vurmasın değil mi? Bir top atalım. Güzel. Rahat bir savunma yaptık. Silah bu vurmaz değil mi? Tamam, güzel güzel güzel. Çok iyi. Bir buz ruhu. Balıkçı için şöyle bir buz golemi. Avcı da gelebilir hemen yanına. Ama neyse. Alev topu da keşke dönse. Evet evet. Alev topu çok bekledi, fark ettiniz mi bilmiyorum. Güzel. Rahat bir savunma yaptık orada. Tamam, şöyle bir tekrardan savunmamızı kuralım. Bir silahşör atalım. Domuz bincisini döndürdük. Domuz bincisiyle devam edelim. Silahşör bombaya patladı, yapacak bir şey yok. Şuradan güzel bir... Evet, gör artık, gör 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 gör. Tercih et artık. Görmeyi tercih et. Şöyle bir buz golemi. Bir iskelet atalım. Tamam. Gebersen. Tamam. İskelet atalım orada. Hemen ikinci bir topu çevirelim. Savunmayı müthiş yaptık bence. Güzel. Başka hiçbir şey atmamıza bile gerek kalmadı. Balıkçı yeni elinden çıktı. Hızlı bir hata gelmek zorunda şu an. Yoksa biniciyi doğrudan tutabileceği bir kart yok. Tamam, şöyle bir bunu da atalım. Güzel. Avcı için bir tomruk alev topu yapacağız orada.
Orospu çocuğu balıkçı. Mecburen topu atmak zorunda kaldım. Yapacak bir şey yok. Bunu geri çekebilmek için mecburum ve şu anki savunma çok zor olacak. Şansımızı denemek zorundayız. Balıkçıyı belki önden çıkar. Güzel. Hemen bir alev topu atalım. Maç bitti. Oh be. Orada dev iskeleti ben size orada açıklama yapamadım. Sonradan açıklama yapayım. Dev iskeletin kaleye geldiğini hiç fark etmedim. O an nasıl gözümden kaçtı hayvan gibi kart bilmiyorum. Mecburen orada topu hemen sıkıştırmak zorunda kaldım. Bir hatadan maçı veriyorduk. Adam o yüzden zaten rahat kraliyet devini çevirdi. Yoksa ondan önce rahat bir savunma yapıyorduk. Evet arkadaşlar, çektiğimiz şu zulmü gördünüz. Bir beğeni atmayı unutmayın. Gelen eşleşmeler gerçekten çok kötüydü. Son maç sadece diğerlerine nazaran oynanılabilecek gibiydi. Çünkü adamın doğrudan topu indirebilecek bir kartı yoktu. Desteği kopyalamayın. Yani gördünüz, gelen eşleşmeleri gördünüz. Oynanacak deste de değil, lanet olsun böyle desteğe. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.